Evet, Hacivat ve Karagöz. Kibarlık oyunumuza hoş geldiniz. Acaba Hacivat ne yapıyor? O Karagöz gelmişsin. Geldim, geldim tabii Hacı Cavcav. Karnım acıktı, sizde yemek var mı? Ya Hacı Cavcav, nasıl yemek yapalım? Oruçluyuz biz, yemeyiz. Aa evet, unutmuşum, ben eve gidiyorum o zaman. He, çok sıkıldım. Hemen de gitti adam. Neyse, ben ona pencereden seslenirim. Karagözüm çık pencereye. Tencere mi? Al sana tencere. Ee, düşmedi, atayım böyle. Ah kafam. Kafama attın tencereyi Karagöz. Sana tencere ver demedim. Çık pencereye dedim, pencere. Ne? Bir tane daha mı tencere istiyorsun? Tencere kalmadı ama bende. Karagöz'üm sen bir insene aşağı. Evet tamam, iniyorum. Eh indim. Karagöz'üm. Efendim Hacı Cavcav. Sen hiç okuma yazma öğrendin mi? Kazma kürek mi? Ne yapacaksın kazma küreği? Ya Hacı Karagöz'üm. Onu demiyorum, okuma yazma diyorum. Mesela sen şöyle sorayım. Biri sana nasılsın derse ne dersin? Sana ne derim? Olmaz. Bana ne derim? Olmaz. E ne diyeceğim artık? Evet efendim, öyledir efendim. Evet efendim, iyiyim diyeceksin. Şimdi bakalım. Ee? Evet efendim, öyledir efendim. Ee? Evet efendim, öyledir efendim. He? Ya Karagöz artık he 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 yapmayı bıraksana. Şimdi sen, şimdi de hadi çabuk. Eh tamam diyorum. İyi, iyiyim efendim. Aferin Karagöz'üm. Aferin kel kafalım. Karagöz. Hacı Cavcav. Neyse. Şimdi sen kibar olmayı bilir misin? Kiraz mı? Ne kirazı?
Ya Karagöz'üm kiraz demiyorum. Kibar diyorum, kibar, iyi konuşmak. E, niye iyi konuşacakmışım ki? İnsanlar mutlu olur. Peki şöyle de, evet efendim öyledir efendim. Evet efendim öyledir efendim. Şimdi Karagöz sen bir şey diyeceğim. Evet efendim öyledir efendim. Bizim çocuk evet efendim öyledir efendim. Okula evet efendim öyledir efendim. Gide evet efendim öyledir efendim. Karagöz ben adam değil miyim? Evet efendim öyledir efendim. Karagöz ben hayvan mıyım? Evet efendim öyledir efendim. Karagöz ben eşek miyim? Evet efendim öyledir efendim. Karagöz peki sen eşek misin? Evet efendim. Ee? Al sana. Oh! Vay adi herif. Vay bana da eşek dedirtti kendime. Adi herif seni. He?